Çekiyorsun ha şu an. O bir de bu direksiyon oynuyor. Baba ben de böyle değildi. Sen beni taşlı yerlere getiriyorsun.
Şuraya git, şuraya dön dön.
Vites atar mı şimdi?
Vites atma. Sağa dön burada.
Oy. Bulamam abi.
Yavaş gaza at.
<laughs> Gaza basmamak ne? Hani sıfır kilometreyle mi gideyim? Gaza basmam lazım da.
Aha.
Anne bak beni tut demiyorum.
Gaza.
Bak bu araba
O taşlı olay ki oğlum, normal yolda ben nasıl şerit ihlal yapmıyorum, sen de öyle yap.
gür e, beyaz ya zor geliyor.
Eh.
Bak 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 buradan gidiyorum vallahi. Bu nasıl bir yol ya? Beni getireceğin yola.
Yavaş yavaş şunu şu sağdan sağdan burada. Hafif gaza bas, hafif gaza bas ha. Yukarı çık, direkt yukarı çık. O taşlı yola çık ha. Ha, taşlı yola çık. Yavaş yavaş ha. Heyecan heyecan yok.
Alıştım şimdi. Dur dur üçe geliyor, fazla benzin yakmayak, zarara girmeyin baba.